Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Arkadaşlar başkanı görmüş olduğunuz gibi bugünkü konumuz Truck Simulator Eastern Roads ne zaman çıkacak? Sizlerle birlikte bugün bu konuyu konuşmuş olacağız. Ve biliyorsunuz ki Haziran ayında çıkması bekleniyordu bu oyunun ve yapımcıların hastalığa yakalanması nedeniyle ertelenmiş durumda. Peki arkadaşlar bu oyun ne zaman çıkacak ve bu oyunla ilgili daha da fazla detayları yine bu videoda anlatmış olacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmanız olacaktır ve biliyorsunuz ki hedefimiz sekiz bin abone ve sekiz bin abone olmamıza son dört yüz abone kaldı. Dediğim gibi izleyenlerin çoğu hala abone değil. Sizlerden ricam ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olarak bana destek olmanız olacaktır bu süreçte. Öncelikli olarak oyunun biliyorsunuz ki Haziran ayında çıkması bekleniyordu. Yani bu oyuna dair birçok fragman ve birçok oynanış test sürüşleri bile mevcut. Hatta arkadaşlar beta sürümü bile oyunda mevcut. Yani şunu diyebiliriz ki oyun yakın bir zamanda çıkacak ama ne zaman çıkacak tam tarih belli değil. Çünkü oyunun yapımcıları dediğim gibi bir hastalığa yakalandıkları için arkadaşlar oyunu ertelemiş durumdalar. Oyunun grafik ayarlarına bakacak olursak cidden çok başarılı bir oyuna benziyor. Bununla birlikte birçok tır ve birçok tır çekicisi yine mevcut arkadaşlar. Hatta ekrana fotoğraflarını getireceğim. Bu fotoğrafları bizzat oyun yapımcısının sitesinden almış durumdayım ve ekrana getiriyorum sizler için. Görmüş olduğunuz gibi kokpit detaylarına varana kadar çok gerçekçi bir görünüme sahip olacak olan bu oyun yakın bir zamanda çıkması bekleniyor. Peki arkadaşlar bu oyun ne zaman çıkacak? Tam tarih olmadığı için ve yapımcılar da tarihi belirtmediği için tabii ki de ortada bir tarih yok. Ama şunu diyebilirim ki bu yıl içinde çıkma ihtimali yüksek. Yani önümüzde yaklaşık üç dört ay kalmış durumda ve yani diyebilirim ki iki bin yirmi birin içinde çıkma ihtimali cidden yüksek. Biliyorsunuz ki Truck Simulator Ultimate'de Ağustos ayında kesin olarak çıkmasını bekliyoruz. Yani bu yıl cidden çok fazla tır oyunu çıkacak durumda ve cidden hepsi de birbirine rakip olacak grafiklere sahip oyunlar diyebilirim. Öncelikli olarak kapak fotoğrafı getireceğim ekrana. Görmüş olduğunuz gibi Ford F-Max, yani cidden grafik ayarlarına bakacak olursak birebir benziyor mu derseniz hemen hemen arada biraz farklılıklar var gerçek hayatla. Tabii ki de bu bir mobil oyun ama baktığınız üzere cidden başarılı bir şekilde grafik ayarları bizlere sunulmuş. Aynı şekilde arkadaşlar iç dizayn, buna benzer arazi sürüşleri yine oyunda mevcut olacak. Yani diyebilirim ki sizlere toprak yol oyunda mevcut olacak. Ve cidden çok güzel özelliklerden biri. Yani Bus Simulator Ultimate'de beklediğimiz özelliklerden birini Truck Simulator Eastern Roads oyuna getirmiş durumda olacak yakın bir zamanda. Görmüş olduğunuz gibi muhtemelen oyunda farklı modlarda belirecektir. Yani şunu diyebilirim ki yağmur modu, kar modu gibisinden Modları da oyunda görmeyi bekliyoruz açıkçası. Umuyorum ki arkadaşlar oyun yakın bir zamanda çıkacak ve yine sizlere videolarını sunmaya çalışacağız. Öncelikli olarak arkadaşlar oyunun ne kadar megabayt olduğunu bilmiyoruz. Tahmin edecek olursak da muhtemelen dört yüz elli beş yüz megabaytın üzerinde olacak gibi duruyor. Çünkü oyun cidden güzel bir oyuna benziyor ve görmüş olduğunuz gibi grafik ayarları yüksek bir oyun. Bununla birlikte arkadaşlar oyun dediğim gibi yakın bir zamanda çıkması bekleniyor. Buna dair birçok fragman yayınlanmış durumda. Hatta oynanış veya test sürüşleri bile yine YouTube'da görebilirsiniz ve YouTube'daki videoları izleyerek test sürüşlerini, oyuna dair birçok fragmanı izleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anlık ekrana fragman getiremeyeceğim. Çünkü telif durumlarından dolayı dediğim gibi fragman ekrana getiremeyeceğim. Arkadaşlar fotoğrafları ekrana getireceğim. Fotoğraflardan görmüş olduğunuz gibi cidden oyun çok ama çok kaliteli bir oyuna benziyor. Yani dememiz o ki yakın bir zamanda çıktığı andan itibaren yine sizlere videolarını çekmeye çalışacağım. Ve sizlerden ricam tabii ki de ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup her türlü bilgiden yararlanmanız olacaktır bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi bu yıl cidden çok fazla tır oyunun çıkmasını bekliyoruz. Öncelikli olarak Truck Simulator Ultimate, zuuks Game'in yapmış olduğu bir oyun. Yeni çıkacak olan tır oyunu. Ardından yine görmüş olduğunuz gibi Truck Simulator Eastern Roads, yani fabter'in yapmış olacağı yeni bir kamyon oyunu. Dediğim gibi buna benzer birçok tır oyunları veya kamyon oyunları var. Sizler de hangisinin videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlar kısmında bana yazmayı unutmayın. Ve ben de elimden geldiğince yorumlarınıza cevap verip arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi videoları çekmeye çalışıyorum. Bugünkü seferim Balıkesir Denizli seferi olacaktı. Görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş Denizli terminalimize gelmiş durumdayız. Ve yine yeni terminaller arasında kendini göstermiş durumda Denizli terminali. Evet, şöyle yavaş yavaş terminalimize doğru yanaşalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, eğer bu terminali satın almak istiyorsanız sizler de yine gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. Çünkü cidden güzel bir terminal ve yine almanızı öneririm sizlere. Arkadaşlar dediğim gibi Truck Simulator Eastern Roads bu yıl içinde çıkma ihtimali çok yüksek. Daha da fazla bilgi için elimden gelince sizler için araştırmalarımı yapacağım ve görmüş olduğunuz gibi anlık bilgilerden haberdar olmak için de yine abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bugünlük videomuz da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hedefimiz sekiz bin abone diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.
Varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır. Esenlikler dileriz.